Emlakçı Yusuf Taflan'la eşi boşanmıştı. Ancak Fatma Özenç'le hala aynı evde yaşıyordu. Hala aynı evde yaşıyordu. İddiaya göre bu anlaşmalı bir boşanmaydı ve ikili akrabalardan mal kaçırmak için kağıt üstünde ayrıydı. İkilinin evi bugün silahlı saldırganlar tarafından basıldı.
Evlerinin önünde pusu kurup anlaşmalı boşandığı öne sürülen ikiliyi kurşuna dizdiler. İki çocuk annesi kadın hayatını kaybetti, çocuklarının babası ise ağır yaralı. İlk adımda yaşayan ve emlakçılık yapan 54 yaşındaki Yusuf Taflan, akrabalarıyla uzun süredir anlaşmazlık yaşıyordu. İddiaya göre taraflar arasında miras kavgası vardı. Bu yüzden de çocuklarının annesi olan Fatma Özenç'ten anlaşmalı şekilde boşanmıştı. Ama ikili çocuklarıyla birlikte aynı evde yaşıyordu. İşte o evin bahçesi bu sabah kana bulandı. Evinin önünde silahlı saldırıya uğrayan Yusuf Taflan ve Fatma Özenç ağır yaralandı. Durumları kritikti. İkili hemen hastaneye kaldırıldı ama Fatma Özenç için yapılacak bir şey kalmamıştı. Ölüm haberini alan yakınları feryatlarıyla hastaneyi inletti. Emlakçının yaşam mücadelesi ise yoğun bakımda devam ediyor.